Nesil namına bir şey kalmıyor. Edep ve iffet namına bir şey kalmıyor. Düşünün ki dini celili İslam sokağı şöyle bırakın, kendi evinde bir Müslüman erkeğin kendi evinde bu hususu öyle bir disiplin altına almıştır ki, sık sık söylediğim gibi dokuz yaşına girdikten sonra bir kız çocuğuna dini kaynaklarımız, kitaplarımız kadınlık alametlerinin başladığı, iştahlandırıcı, dikkati çekici, insanların nazarını çekici bir yapıya kavuşmuştur. Müştahat, dokuz yaşına girdikten sonra. dokuz yaşına girdikten sonra bir baba bile öz be öz o dokuz yaşına giren kız çocuğunun babası, o kız çocuğunun babası dini İslam'a göre o kızının sırtına, o kızının karnına, diz kapaklarından yukarı vücudunun o bölgelerine katiyen gözünü dikip bir saniye bakamaz, bakarsa vallahi zina etmiş olur. Haram ediyor. Gözünü kapatacaksın. Sınır koyuyor. Sınır koyuyor. O artık iffet, o artık şahsiyet devresine girmiştir. Dikkat edilecektir. Hatta edep sınırları içinde mütalaa edecek olursanız, edep sınırları içinde mütalaa edecek olursanız, Hazreti Ayşe validemiz aynen şöyle buyuruyor. Hazreti Ayşe validemiz aynen şöyle buyuruyor. Bizzat Ayşe validemiz biliyorsunuz Resul-i Zişanımızın çok sevdiği zevce-i tahiresi, temiz hanımı, zevcesi Efendimizin nikahlısı. Her şeyiyle kendisine helal olduğu halde edeplere, edep ölçülerine o kadar saygılı davranmışlar ki Ayşe validemiz aynen şöyle buyuruyor. Ma ra'a minni ve ma ra'eytu minhu. Kadın erkek olmak, karı koca olmak haysiyeti içinde bir ömür hayatımı Resulullah'la geçirdim. Allah Resulü'nün avret yerini ben görmedim, benimkini de Resulullah vallahi görmedi diyor. Gözünü kapamışlar. Edebe saygı, edep ölçüsüne mutlak riayet etmişler. Bunların derin manaları var. Derin hikmetleri var. Bizim üç kıtaya hükmeden Osmanlı İslam Devleti'nin ölçüleri bunlardı. Avrupa'yı bir hamlede perişan edişimizin, bizim zürriyetimizin Hristiyan zürriyetlerini tepeleyip geçmesinin vallahi sebebi bunlardan başka bir şey değil.